Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Arkadaşlar Garen Jungle'ı hala troll zannedenler var mı aranızda ya? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Garen Jungle hala aranızda troll zanneden var mı? Şimdi bakın, bu karakter oyunun en saçma karakterlerinden bir tanesi. Şu kardeşimiz atsın flash'ını bir. Hemen ben size sebebini anlatacağım. Bir görüntü yapmazsak çocuğu verebiliriz. Çocuğu öldürebilirler. Arkadaşlar bakın İrel. Aha, eş bir anda geri döndü. Ama burası troll ya bizim. Ya BC birini tutar çekerse olurdu ki çekti de aldık. Şimdi bakın benim 705 canım 77 AD'm var değil mi? İrelli'ye tıkladım. Adam Doran'ın kılıcıyla başlamış. 78 AD'si var. Bakın arkadaşlar 78 AD'si var. 670 canı var. Benim 705 canım 77 AD'm var. Bu adam gitmiş zırh girmiş. 42 zırhı var. Ben zırh girmedim. 36 zırhım var. Kalkıp da kimse Garen Jungle troll diyemez. Bu karakterin statları gereğinden saçma büyük. Riot Games artık orada çalışan Garen diye birisi mi var? Neden böyle hiçbir fikrim yok ama BC sen ne yapıyorsun be gülüm? Ne yapıyorsun be gülüm? Adamlara salça oluyor orada arkadaşlar ya. Ve aynı şekilde ormanı da arkadaşlar yüksek can değerleriyle gayet rahat bir şekilde dönebiliyor. BC birazcık yardım etseydi bunu size çok güzel gösterecektim. Sadece bir level'ı sıkıntı. Bir level'dan sonra hiçbir problem yok Garen'in. Garen kesinlikle troll değil. Bunu söylüyorum defaten. Ve çok güçlü. Hangi build'i kasarsanız kasın çok güçlü. Neden Riot bu karakteri bu kadar seviyor, bufflıyor, ediyor bilmiyorum. Tamamen hiçbir yetenek gerektirmeyen sağ tuşu adamın üzerinde tutabiliyorsunuz. Yani mouse'u adamın kafasına götürebiliyorsanız kill alabildiğiniz, canı %30'un altına düştüğünde birini tekleyen bir karakter arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Basic bir oyun stili var Garen'imizin. Buradaki mevzu da arkadaşlar ben size bunu daha önce jungle'da çekmiştim. Şu an bu metada Garen oynanır mı oynanmaz mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ben cevabını biliyorum. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Birazcık dedim hoplayalım, zıplayalım, çıldıralım, güzel bir şeyler yapalım dedim. Garen Jungle'ı çektim. Karşınızdayım arkadaşlar. Kuş kesme hızına bak, lanet olsun sana Garen. Gerçekten sana lanet olsun ya. Harbiden sana lanet olsun. Sinirim bozuluyor biliyor musunuz? Birçok ormancı böyle dönemiyor. Bel'Veth'in videosunu izledim. Bel'Veth'i henüz oynamadım arkadaşlar. Bel'Veth dediğimiz şampiyon Gromp'a girdiğinde Gromp'ta ölmek üzere. Risk yani canı azalıyor. Bu karaktere bakın bir de abi. Sorsan top lane değil mi? Aynen. Aynen. Yersen top lane işte. Bak kurt kesme hızına bak. Bak böyle bir şey mi var? Bu ne? Geliyorsun bir tane auto attack atıyorsun, dönüyorsun, bir tane smite seviliyorsun. Smite'ını sevlemesen, bak büyük konuşuyorum, smite'ını sevlemesen 3.15 dönüyor. Hadi 3.15 olmasın da birazcık daha işte aşağısı bir şey olsun. Yırtıcı girdim bu arada her zamanki gibi. Yani benim tahminimce rakip takımın içinden geçeceğiz gibi geliyor. Öyle de hata yapmamamız lazım. Öyle de çünkü düşersek birazcık bizim için sinir bozucu bir durum oluşabiliyor biliyorsunuz. Şuradan başlayalım şöyle güzelce ne. Aa bu adama kanka bozsana ultisi. Bir Q at kanka, boz o adamın şeyini. Kanka boz keselim.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Okey. Şimdi arkadaşlar bedava kill bulmamız lazım. Ayağımda yırtıcı ayakkabısı olacak birazdan. Birazdan yırtıcı alacağım. Top lane'de aynen. Irelia ganklikti. Çocuk orada gank'i direkt yapıştırdı hızlı bir şekilde. Biz de buradan belki bir tur bota bir gank attık mı? Bence attık ya. Şunun flash'ı yok ya kanka. Bunu keseriz bak. Onun flash'ı yok ya kanka. Benim ghost'um var bu arada. Ben hunharca sapığım ya. Hunharca sapığım arkadaşlar ben. Haydi BC. Tamam. Güzel güzel. Aa, BC kaldı, ne alaka? BC niye kaldı lan o kill? Kaçıyor kaçıyor, kaçacaktı kaçacaktı kaçacaktı. Şşş. Kaçıyordu. Oğlum vallahi kaçıyordu. Gördüm ya, hissettim. Kaçtığını hissettim. Neyse bir tane killimizi aldık arkadaşlar. Bunlar çok iktirip hoplatıp zıplatıp kaktıran bir takım olmuşlar. Ona göre bir ayar vermemiz gerekiyor. Şurayı da şöyle bir serisinden clearlayalım, ondan sonra denelim arkadaşlar. Şu karakterin şu şeyinden nefret ediyorum ya, Renata'nın. Adam diriltme muhabbeti var ya arkadaşlar. Bana çok fuzuli geliyor ya. Bayağı da bu vakit kazandırıyor. Sıkıntı yani.
Garen.
Yes man.
Garen. Korku filmi gibi bir giriş yapayım dedim kanka.
<gasps> Allah.
Oldu mu?
Ya Rabbim.
<laughs> Allah ne oluyor? Nereden geliyor?
Ya Rabbim, bu sesler nereden geliyor, lanet olsun. Aman Allah'ım. Riot'taki Garen denen çocuğun ruhu mu uyanmış kanka? Bunlar nasıl şeyler?
Yeah. Ben Garen'ı öyle söylüyorum kanka. Öyle kovalıyorum, öyle de kaçıyorum.
Sanki sen kanka Demacia'nın şeyi gibi ya, bir istek varmış gibi yani. Hani Garen'e karşı bir isteklisin gibi yani. Bilmiyorum anlatabildim mi de anlamışsındır belki sen.
Kardeşim nerelere çektik muhabbeti ya.
Bilemiyorum. Bilemiyorum anlatabildim yani.
Kanka. <laughs> Selam vereyim dedim kanka.
Hop.
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kanka.
Biz de seni seviyoruz.
Ha getirdim.
Dur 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 dur. Geldim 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 geldim. Sarı kartını çek, geldim. Beyler. Beyler siz. Beyler siz. Benim kardeşime. Oğlum o adam ghost mu bastı lan? Hayır. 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 Oğlum ya. Ulan Twisted Fate ya. Ulan Twisted Fate. Bir tane sarı kartın yok mu be güzelim ya? Kanka ben sizi bitirdim ki kanka. Ben sizi bitirdim. Ben sizi bitirdim kanka. Bitirdim oğlum ben sizi. Bunlar bitti arkadaşlar. Bakın bugün ne yapacağız biliyor musunuz sizle beraber? Bugün tek atma metasını hani Riot Games kapattı ya arkadaşlar. Riot'a yani Riot Games'e inat her şeye tek atacağım. Bugün bana güvenebilirsiniz. Riot Games'e inat arkadaşlar, her şeye tek atacağım. Şimdi şöylece bir bu kardeşimizin blue'suna doğru bir yol alalım arkadaşlar. Kanka ne haber? Ya yeter yeter artık, Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Vallahi hepsinin bir flash'ı var, anlamadım ki ya. Arkadaşlar çaktırmayın çaktırmayın. Bak bekle. Bekle. Bekle.
Hadi koştur beni. Beni çıkar buradan. Bismillahirrahmanirrahim, kaçıyorum. Hadi bakayım lan, hep siz mi kaçtınız lan 5 canlı? Hadi bakayım. Hadi görüşürüz kardeşim. Arkadaşlar tek atma metasına inat. Bugün her şeyi tek atacağız bakın. Ama efsane tek atacağım. Öyle bir tek atacağım ki bu flashlar gitti ya mesela. Birazdan arayacaklar o flashları ama bulamayacaklar. Benim takım bu arada yine zayıf değil mi? Irelia 1-3 oynuyor. Bot lane Ashe de kötü durumda şu anda. Bizim takımda kötü durumda olmayan bir tek ben varım. Klasik. Klasik, hiç sıkıntı yok. Plato'dayız bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Ben troll olmadığını iddia ediyorum. Çok güçlü olduğunu iddia ediyorum. Alıp da siz kendi elonuzda oynayıp gayet de rahat bir şekilde oynayabilirsiniz Garen Jungle'ı. Çünkü ormanı çok güzel dönüyor. Üstüne de kill alma potansiyeli çok yüksek. Dayanın oğlum, ölme lan. Kankim geldim. Bir zıplat. Ya ama bu neyin slow'u, bu neyin şeyi? Ya BC sen neden böylesin? Adam her şeyi yapıyor be güzelim. Sen niye yapamıyorsun? Ya bir de çalıyorsun BC. Yapma be oğlum be. Yapma be. Vallahi bak çok irite edici kanka bu hareketlerin. Gerçekten çok irite edici bu hareketlerin. Gördüm Diana geliyor. Ya adamı çektikten sonra bıraksa hiçbir sıkıntı yok bu arada da. Adamı çektikten sonra da öldürmek istedi. Early'de de kill almak inanılmaz abi elzem şu build'le. Çünkü bu build'le aldığınız kill'ler inanılmaz sizi kartopu etkisine sokuyor. Çünkü kimse tek atmanızı beklemiyor. Özellikle bir de şimdi herkese can mana vesaire bir şeyler verdiler ya. Mana ne alaka? İşte zırhtır vesairedir. Bunlar lane'i itip bu arada şey yapmak istiyorlar. Drake almak istiyorlar arkadaşlar. Ultim geldi. Her türlü birini kesebiliriz. Kanka korkma, sen neyim? Gel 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 gel. Kanka nereye? Şaka yapan. Tamam, tamam, tamam. Dedim ki ölmeyecek mi acaba dedim, adam oradan o canla kaçacak mı? Harbiden ölmeyecek mi dedim. Ölmese çok sinir olurdum bu arada. Harbiden çok sinir olurdum. Meta'ya en tek atacağız arkadaşlar. Diana 8 level, ben de 8 level'ım. 83 CS'e 83 CS. Kafa kafaya gidiyoruz ha. Hadi bakalım. Tam botta şu anda Billy de olması lazım. Vayne'i kestik. Renata burada. Ashe'in farmda en azından öne geçmesi lazım. Aynen Ashe farmda öne geçiyor. Bunlar bizim için güzel haberler. Arkadaşlar Twisted Fate'im çok zayıf biliyor musunuz? Bakayım Irelia birazcık toplamış da. TF çok zayıf ya. Dakika 11 en azından daha ultisini efektif bir şekilde kullanmadı bile abi adam. Bota gitti şu anda. Kanka çıkman lazım. Oğlum map'e bakmıyor mu? Aa abo oğlum map'e bakmıyor mu map'e? Kral nasıl plat oldun yani map'e bakmadan? Mümkünatı yok öyle bir şeyin. Ping atmasak çıkmayacak bu arada adam. Gerçekten kör. Şunu kesersem 9 level olurum. Üstünlük sağlarız değil mi? Yo sağlayamıyoruz, adam da 9 level. Şurada bu çocuk Diana Redmed bir şeyi buradan alıyor mudur? Aha! Ya Irelia ya.
Sen şaka yapıyorsun. Garen! Hadi bakayım. Oğlum kaçta koştum lan ben? 500'le mi koştum? Ben koşmadım, uçtum bu arada. <laughs> Harbiden ben bakın bak bak bak, sessiz. Şşş, tamam. Tamam. Aramızda arkadaşlar. O hareket aramızda. Siz anladınız. O hareket bizim ne işimize yarayacak. Siz çok iyi anladınız. Şunu şöyle birazcık şuradan çıkartalım. Arkadaşlar Drake de çok önemli ama alameti almam lazım. Dakika 13. Drake kaçmıyor. Yani ilk Drake'i alametle tradelesem bu benim için worth. Çünkü kule alabilirim, plaka yıkabilirim. Her türlü olayı var yani alametin, biliyorsunuz. Alamet demek para demek. Arkadan bir tane daha sana çaktım mı? Oo, çok büyük bir wave kaçırdın bu oğlum sen. Sen inanılmaz büyük bir wave kaçırdın ya. TF neredesin? 002. Bu çocuk beni kesebilir mi arkadaşlar burada? Şöyle bir doşlarsak, bu farmı da buradan güzelce alırsak arkadaşlar. 13.26, ben bunu açmak istiyorum bu arada. Plaka plakadır abi, yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. TF bas ultini, bas ultini, bas ultini. Bas ultini oğlum. Flash atacaksın değil mi? Hadi lan at lan flash'ını. At lan flash'ını abi. Adamsın oğlum sen. Atarsın şimdi flash'ını. Şuradan scuttle'ı alıp kaçmam lazım arkadaşlar. Oyun etkimiz bayağı büyük. Şunu kessene kanka ya. Canını yedim. Onu bir keser misin sana zahmet? Çok güzel olur bu arada onu kesersen. Haydi bakalım. Kanka BC. Senden bak tek bir kere yardım isteyeceğim. O da şimdi. Ya şimdi ya hiç kanka. Gel buraya yardıma bana. Alev ejderini alalım. 189 AD'miz var. Bakalım kaça çıkacak. Oğlum 7 AD verdi lan bana bu. Bayağı iyi bu arada. Aha. Flash at buraya. Gel buraya flash at gel. Ulan bir tek bana mı o flashlarınız ya? Ulan harbiden bir tek bana mı o flashlar ya? Şimdi arkadaş. Allah. Yo, Renata'sı var şimdi. Ben öldüreceğim, Renata diriltecek falan. Hiç sevmem o tarz şeyleri. Gnar'la Diana'nın inanılmaz bir kombosu var. Ama susturunca atamıyorlar, biliyor muydunuz? <laughs> Komboları çok iyi ama susturunca atılmıyor arkadaşlar. Öyle de bir sıkıntı var. Şimdi sessiz olun arkadaşlar. Bekle. Çaktırma, çaktırma. Sakın çaktırma. Allahu Ekber. Siz ne yapıyorsunuz beyler? Beyler. Beyler siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ghost. Bir dakika. Vur vur kanka vur. Hop. Yat yat yat. Vurma lan, bana kalsın kill. Tüh, Allah seni bildiği gibi yapsın. Ya nefret ediyorum bu karakterden. Abi kim öldürdüyse ona kalsın kill ya. Kalkanına vuranı niye sayıyorsun sen ya? Kalkanına vuranı niye sayıyorsun kardeşim ya? Oyun bitti arkadaşlar bu arada. Beni durduramayacaklar. Yani Renata anlık böyle bir sadece durdurabilir. Onun haricinde ben şu anda Diana vesaire kim gelirse gelsin hepsine tek atacağım için oyun bitti. Aslında şöyle bir şey var. Assassinlerden daha iyi tekliyor, biliyor musunuz? Assassinlerden daha iyi teklemesinin sebebi Garen mesela normal bir AD carry'nin yanında arkadaşlar. Adam mesela AFK falan durup yanınıza beklediğinde E ile o kadar çok vuruyor ki. Adam öldükten sonra bir tane daha adam dirilse bir tane daha AD carry öldürecek yani. Hasarı o kadar çok Garen'in E ile dönerken. İşte kritikten almasının sebebi. Sor mesela Riot'a neden alıyor? Yok hiçbir sebebi. Ben bu arada bu karakteri böyle anlatıyorum ama sevmiyorum arkadaşlar. Mantıklı değil yani böyle olması.
Ama bana kalırsa jungle'da çok daha güçlü top lane'e göre. Çünkü top lane'de counter'ları var, handikaplı matchup'ları vesaire var. İşte kulenin altında kalabiliyorsunuz. Ormanda özgürsünüz abi. Tuttuğunuz herkesi kesebiliyorsunuz ormanda. 17 dakikada 150 CS yaptık. 9 asistimiz var. Bir tane alamet, bir tane ejder aldık. Kanka yapma ya. Bak benimle uğraşma Niko. Yani siz anladınız arkadaşlar. Oynanır mı oynanmaz mı? Şimdi o sapık build'imize başlıyoruz ince ince. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane Doğan'ın kudreti alacağım. Doğan'ın kudretinden sonra ölü adamın zırhı almama gerek yok. Çünkü Vayne'i oyundan bayağı düşürdük. Nar'da üçlü kuvvet çıkmış. Üçlü kuvvet çıktığı için çok hasar çıkartabileceğini düşünmüyorum. Bir şey değil mi? Keserlerse orayı çok sıkıntı. Uçayım oraya. Yırtıcı basıp. Yok gerek yok. Dağıldı o fight. Devam ederlerse kaybeder bizimkiler. Bak Vayne'i izle. Bak Vayne'i izle. <laughs> Smurfsündür karşında full AD Garen var. <laughs> Vayne kanka nasıl smurfliyorsun öyle ya? <laughs> Full AD Garen'e ölüm ölmezsin ama ya. Ölmezsin yani. Tepki verebilecek bir durum yok bu arada arkadaşlar. Garen salak olduğu için. Adamın suçu yok yani. Garen'in salaklığı tamamen. Arkalardan bir yerden bir daha girmek istiyorum şu anda. Aha. Kanka ben çıkarım onun içinden. Sen yalandan atıyorsun o skill'i, ben sana söyleyeyim. Aha. Vayne gel bakayım. Vayne koş buraya koş. Gel Vayne gel. Gel durdurursun bizi gel. Bak şimdi nasıl kaçacak arkadaşlar. Bak izle. <laughs> Kesmeye çalışmıyor bile. Uçuyorum çünkü. Uçuyorum çünkü. Uçtuğum için adam kesmeye çalışmıyor bile. Kral yapmayın bak. Yapmayın, sinirliyiz biz. Biz asabi bir takımız. Büyüyü al, büyüyü al kanka. Büyüyü al. Tamam. Aynen. İleri geri yapıyorum. Sebebi şu, çocuğu çıkartmak arkadaşlar. Yoksa adamları keseceğimden değil. Arkadan Irelia flank diyor da. Yani bence Drake'e falan yürüsem daha iyi. Bir de benim üzerimde çok para var. Alırlar herhalde ya orayı. Irelia oldu bu arada. Gnar çünkü sabahtan beri mid'e geliyor arkadaşlar. Level'da da geçmiş mi? Aynen 2 level diff atmış. Atması lazım. Çünkü Gnar sabahtan beri burada geliyor mid'e oyunu tutmaya çalışıyor. O yüzden gayet normal. Diana ne yapıyor bu arada? AFK mi bıraktı? LCS Farm abi. Gerçekten LCS Farm. Maşallahım var Riot. Teşekkür ederim. Böyle güzel karakterlerle oyunu bozduğun için. Garen jungle alsak troll derler. Adam Garen'e karşı AFK kalıyor yazdım. Ne oluyor lan? Yo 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 dur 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 kanka dur dur dur. Dur gaza gelme. Vayne yapma. Vayne dayımın oğlu yapma. Oy sen şaka yapıyorsun, öyle bir şey yok. Allahu Ekber. Allahu Ekber, bunlar neler böyle arkadaşlar ya. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Niko'dan nefret ediyorum, keseceğim onu. Çaktırma. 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 Kanka ne yapıyorsun? 5 vuruyorsun oğlum. Gıdıklıyorsun beni, yapma. 10-0'ım bak. Niko seni istiyorum. Bir slow'una bakar ya ölmen. Gel gel çek. BC çek, bir de tekleyelim.
Vur lan vur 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 Elayja ölüşü, Elayja ölüşü. Hiç ölmeden olmaz arkadaşlar. Elayja ölüşünü yapmam lazım. Şimdi ben size soruyorum. Garen Jungle sizce troll mü değil mi? Siz karar verin arkadaşlar. Platelo'da güle oynaya hiç ölmeden 20 dakikada 200 CS yaparak, yani ejderleri, objektifleri, her şeyi alarak gayet rahat bir şekilde Garen Jungle oynuyor. Artık takımınızda birisi Garen Jungle picklerse bu video aklınıza gelsin ve troll olmadığını unutmayın. Ve son olarak da like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.